Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte geleneksel haftalık kıdem turnuvamızı gerçekleştireceğiz. Ee, daha öncekilerden farklı olarak bu kez iki kulvardan bir şekilde ilerleme olacak. Hemen size şöyle göstermek istiyorum. Şu an mesela Ali Aslanlı ve Storm Warrior'un e, kul şeylerini görüyorsunuz. yediye yedi aslında ikisi de ayrı bir e, hesaplaşma açtı. Çünkü katılım isteği fazlaydı. Mesela on dört kişi girmişti. Abi ben de katılacağım diye. Ben de o zaman böyle bir alternatif yol düşündüm. İki kulvardan yarıştıracağım. Çeyrek finale. Ee, nasıl olacak? Ee, ilk mesela Ali'nin takımı savaşacak. Oradan sadece iki kişiyi eleyeceğim. beş kişi bir üst tura çıkacak. Daha sonra Storm'un takımı savaşacak. Oradan da iki kişi elenip beş kişi bir üst tura çıkacak. Ee, bu üst tura çıkan beşer kişilik takımların ikisini de eskisi gibi birleştireceğim. Yani geçenlerde yaptıklarımdan, e, sadece girişi farklı olacak. Daha sonra birleştireceğim yani o iki takımdan kazananları. E, bakalım çok güzel geçecek bence. E, hem de kimsenin kalbi kırılmamış olacak. Geçen sezonda, e, bi-, biraz bazı arkadaşlar katılamamıştı, onu üzülmüşlerdi. Bunu engellemek için böyle bir yola başvurdum. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Artı otuz beş like bekliyorum sizden. Hemen oyunuma geçiyorum Ali Aslanlı'nın takımıyla birlikte. Hadi bakalım. Allah'ım çok büyük bir hata yaptım. Yanlışlıkla Ali Aslanlı'yı izlemek yerine başka birisini izlemeye girdim. Bir baktım şeydeyiz. Ee, e, ödül avındayız. Lan dedim ne oluyor? Ödül avı ne alaka? Sonra bir baktım ki farklı bir arkadaştan girmişim. Neyse kimse ölmemiş. Hiç sıkıntı yok. Ali Aslanlı'dan girişimi yaptım. Ee, Bridge Warrior şampiyonu öldürdü. Abi bir saniye bir giriş yapsaydım, bir sakin olun ya. Gözünüzü seveyim. Şöyle Polat'ı görüyorum burada. Jesse seçmiş. E, bot ikiyi neden gösteriyorsun abi bana? Şu an iki kişi ölmüş abi. Ben bu iki kişi umarım şey değildir. King Mustafa maalesef ikinci elenen arkadaşımız oldu. Eğer, e, elenen başka biri olmadıysa, e, şampiyon ve King Mustafa ilk veda eden arkadaşlarımız oldu. Üzgünüm. E, şu an Sosi Jopi'yi görüyoruz. Kendisi, e, Nani almış. Çok sevdiğim karakterlerden birisi. E, Bot iki ile mücadele ediyor bildiğiniz. Ali Aslan'la ortaya büyük bir, e, şey özgüvenle toplamış gibi görünüyor. Onun dışında bot beşe bakar mısın abi? altı, yedi, sekiz. <laughs> Bot beş bence birinci olacak arkadaşlar, görürsünüz. Şu anda on altı canı var.
Bot beşin yüklerini toplayan işi götürür. Bridge Warrior yine ve yine geçen haftada olduğu gibi gitmiş şey almış yine. <laughs> Neydi onun adı? Ee, sekiz bitini almış. Yani dediğim gibi güzel bir seçim her zaman. Menzilli bir karakter ve aynı zamanda ikinci bir doğma şansın var. Ben olsam ben de kullanırım tabii ki. Ee, şu an Bridge Warrior ve Alasan'ın mücadelesini görüyoruz derken Mustafa e, sağ üst köşeden bir kroşeyi yapıştırdı ve Alasan'ı kesti. Karşılıklı birer kill alındı ancak ikisinin de yeniden doğma yeteneğiyle bu işin üstesinden geldi. Sausage Opi birazcık hatalı bir hamle yaptı ve Mustafa'dan misliyle karşılığını aldı bunun. Ee, şöyle görüyoruz abi, şu an Bridge Warrior'la Mustafa'nın kapışmasını seyrediyoruz. Derken Mustafa ilk defa katılan bir arkadaşımız, daha önceden görmediğimi düşünüyorum. Ee, birinciliğini alıyor. Buradan tebriklerimi sunuyorum. Şimdi birazcık bir karışıklık olmadan hemen elenen iki arkadaşımızı belirliyoruz. Ardından e, Storm Warrior'ın takımıyla birlikte tekrardan savaşa dönüyoruz. Hadi bakalım. Hemen şöyle Storm'dan girişim yaptım. İkinci kulvardan kapışmayı seyredeceğiz. Storm yine e, burada Ayaslan'ı görüyorum. sekiz bitlerin bir kapışmasını görüyoruz resmen. E, biraz önce altı kişi birden izliyordu. Hepsi de orada taktikleri aldılar ve bunun sonucunda ortak karar olarak sekiz bit almışlar gibi görünüyor. E, bot üçe bakar mısın abi? Çıldırmış. Storm indirdi. Ah! Neyse ki ikinci doğma yeteneği varmış ama bedavaya kullanmış oldu. üç kişi ölmüş abi, şu anda ben o ölen kişileri hiç görmedim. Eyvah eyvah. Şu anda ustayı farklı bir karakter almış olarak görüyorum. Otomatik izlemeyi aldık. Umarım, umarım botlar ölmüştür diyorum o üç kişiden. Çünkü arkadaşlarının öldüğünü görmek istemiyordum. Ahmet Üstündağ'ı görüyorum. E, Brock seçimini yapmış. Ama ağırlıklı olarak herkes sekiz bit almış abi. Efsane bir şekilde. Şu anda fark ettiğim kadarıyla hiçbir arkadaşımız ölmemiş. Tamamı botmuş ölenlerin. Ee, Kemal Efe'yi görüyorum burada. Üstte Hasan'ı var. Ay Aslan burada birazcık başı belada gibi. Altlı üstü sıkıştırabilirler. Ortada kalmış gibi görünüyor. Ahmet Üstündağ biraz canı az derken çok inceden kurtuldu abi. Harbi söylüyorum, çok ince kurtardı kendisini. Şu an bu ölecek iki kişi çok kritik. Ahmet Üstündağ ortada kaldı maalesef. Çok güzel bir aksesuar kullandı derken inanılmaz bir şekilde alıyor ancak Storm Warrior'ın aksesuarından kaçamıyor. İkinci ölen arkadaşımız oluyor maalesef ki. Gerçekten üstün bir başarı sağladı diyebilirim. Usta ve Ahmet Üstündağ elenen iki dostumuz oldu. Onları çıkaracağız. Ee, buradan şu an gördüğünüz bu beş kişi bir üst tura geçti. Yani takımları birleştirme sırası geldi. Abi ben bu turnuva çok eğleniyorum yani şu anda. E, ilk defa böyle bir içerikle karşı karşıyasınız. Yani siz de düşünülmüş bir içerik. Arkadaşların hepsini katmak için. Derken kim öldü abi?
Hasan Storm'u öldürdü. Hasan'ın karakteri şu anda e, diğerlerine göre tek farklı olan karakter. Bakalım neler yapabilecek derken Hasan bildiğin var ya voley kaçmış gibi tak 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 vuruyor yani. Vallahi güzel oynuyorlar bence. E, Brock da zaten efsane karakterlerden birisi derken Hasan winini alıyor ve köşeye yazıyor abi. Geçen e, şeyin birincisi Mustafa iken buranın da şampiyonu Hasan oldu. Şimdi elenen arkadaşları belirleyip iki takımı birleştirme zamanı. Hadi bakalım. Abi şöyle girişimi yapıyorum. Kolezyum haritasında arkadaşlarımız girişini yaptı. Ee, ben bu haritanın ismini çok seviyorum. Geçen izleyenlerden bilir. Şu an Alaslanlı'dan girişimi yaptım. Sosi Jopi ile Alaslanlı'nın başlangıçtan bile kapışmasını seyredebiliyoruz. Derken burada Hasan e, bir almış. Kemal Efe sekiz bit almış yine. Bakalım şöyle Mustafa sekiz bit almış. Ee, Batman şu an Storm Warrior maalesef maalesef Alaslanlı'yı öldürdü. Abi bu Storm Warrior'un, Bridge Warrior'un falan bu sekiz bit hayranlığı nedir ya? <laughs> Ulan başka bir karakter yok mu? Derken Batman ve Sosi Jopi'nin mücadelesini seyrediyorum. Bridge Warrior birini öldürdü orada, onu göremedim. Derken Storm Warrior Bridge Warrior öldürdü. İki, lan ne oluyor bir saniye. Ha bunların ikinci canı var. Ben diyorum ölüyorlar, neden eksilmiyor sayı? Ee, derken Mustafa maalesef bu kez Bridge Warrior gerçek manada öldürdü. Son yedi kişi kaldı şu anda. Abi durumu çok iyi idame ettik. Dedim iki kulvardan gideceğiz. İlk defa arkadaşlar da böyle bir şeyle karşılaşmasına rağmen benim komutlarıma çok iyi uyaraktan bir sıkıntı çıkmadan sağ salim buraya kadar geldik. Ay Aslan'ı şu anda gördüğüm kadarıyla ee, Piper almış. Çok iddialı bir seçim. Ee, sonuçta tek hesaplaşmadasınız. Piper birazcık menzil olarak sıkıntıya girdiğinde hasarı çok düşüyor. Ee, riskli bir seçim derken elenecek mi acaba? Şu anda canı çok az. Maalesef elenecek arkadaşlardan birisi e, Ayas'tan oldu. Hasan'ın da ikinci abi bir canı olmasına rağmen ölmekten kurtulamadı. Şu anda beş kişiyi görüyoruz abi. Batman, Sosi Jopi, Kemal Efe e, ve diğerlerini görmek istiyorum abi şöyle. Kemal Efe, Mustafa ve Storm Warrior e, bir üst tura çıkıyorlar. Hasan ve Mustafa zaten geçen elin birincileriydi. İkisi de hala kendilerini muhafaza edebiliyorlar. Gerçekten başarılı bence oyuncularmış. Storm Warrior ve e, şu anda bir kişi daha elendi orada ama onu göremedim ya. Kimdi o? Şöyle bakalım. E, e, evet şu an Hasan ve Batman da ölmüş. Ama bir sıkıntı yok. Üst tura geçtiler. E, Storm Kemal Efe, Hasan, e, Sosijopi miydi? Tam olarak hatırlamıyorum ama şimdi çıktığımızda zaten e, tam kesinleştiririz. E, kaybeden arkadaşlarımızı eleriz ve yarı finale beş kişi çıkacak. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Hep beraber göreceğiz abi. Şöyle çıkışımızı verelim. Hadi bakalım. Hemen şöyle girişimizi yapıyoruz. Abi bayağı bir e, konuşmalar geç, geçti aradan. Şu an Storm'dan girişimi yaptım. Ali Aslanlı şu an oyunda aslında ama e, gidip gaza ölecek yani. Kendisi moderatör olduğu için mecbur girmek zorunda. Sosijopi şu anda Ali Aslanlı'yı öldürdü zaten. Kimseye vurmayacaktı. Bir sıkıntı yok yani. Arkadaşlar bir maalesef sıkıntı oldu. Arkadaşım birisi Hasan yani e, bir üst tura çıkmasına rağmen oyunda bayağı bir bekledik. on dakikaya falan bekledik yani. Çıkarken de bir şey yazmamış hiçbir şekilde. E, ben de bekledik bekledik gelmeyince altıncı ya, ya olan kişiyi yani Sosijopi'yi bir üst tura çıkarma kararı aldık. Yeterince bence adil oldu. Hani bir şey dese çıkarken olabilirdi. Storm şu anda Mustafa'yı öldürdü. Yeter abi bu kadar söylediğimiz. Şu anda üç kişi, e, bir saniye şöyle bir otomatiğe almak istiyorum artık. Tamamdır işte bu. Şu an Storm Warrior'dayız abi. E, üç kişi elenecek. iki kişi final müsabakasına çıkmaya hak kazanacak. Kısaca hemen anlatmış oldum. Olan karışıklıklardan dolayı da e, size hemen kısa bir bilgilendirme geçtim. Bir sıkıntı yok yani arkadaşlar. Şu anda Storm Warrior, Mustafa ve Sosijopi üçlüsünü sol üst köşede görüyorum. Diğer arkadaşlar ne yapıyor acaba? Kemal Efe şu anda Batman'ı e, sıkıştırmış. Bayağı başı belada. Abi herkes sekiz bit seçiyor ya. Ulan bu sekiz bitte ne var böyle? E, bir dahaki tur yasaklayacağım gibi ha bunu, bu kadar ne ya böyle? Herkes sekiz bit alıyor. Sanki garanti bir oyuncuymuş gibi geliyor bana. E, bilmiyorum yani. Şu anda mesela Kemal Efe, Storm ve Mustafa sekiz bit. Ee, diğer arkadaşımız kimdi? Batman ise e, B karakterini seçmiş. Bakalım nasıl bir sonuç gerçekleşecek. Şu anda dördü birden birbirine musallat olmuş bir durumda abi. Ancak Batman'ın yeri konum olarak bence sıkıntılı bir yerde. Kemal Efe'nin beş tane yükü var. Eğer bir saldırırsa çok rahat bir şekilde kesebilir. Ancak Kemal Efe de bir türlü cesaret edip saldıramıyor şu anda. Ee, bakıyorum abi, çok merak ediyorum. Alan minicik kaldı. Hala dördü de yaşıyor derken Kemal Efe Batman'i öldürdü abi. Storm Warrior ardından ikinci doğma yeteneğiyle hayatta kaldı. Kemal Efe'nin canı çok az abi. Ee, bakalım nasıl bir sonuç olacak. Storm Warrior elenen arkadaşımız oldu. Son elenen maalesef. Kemal Efe ve Mustafa final müsabakasına çıkmaya hak kazandı. İkisi de yeni bir dostumuz. İkisi de yeni bir kan. Ee, beni gerçekten her bu yeni gelen arkadaşımız şaşırtmayı başarıyor abi. Ee, ilk defa turnuvaya katılmasına rağmen bir şekilde başarı elde ediyorlar. Onları buradan tebriklerimi sunuyorum ve final müsabakasında görüşmek üzere.
Abi şöyle girişimizi yapıyoruz. Kemal Efe'den girişimi yaptım. Bu kez abi sekiz bit seçmesinler diye sırf tuttum mağara arasını seçtirdim. Adam yine gitmiş sekiz bit seçmiş ya. Yok böyle bir şey ya. Ulan bu haritada sekiz bit ne alaka mesela? Git mesela Tara seç. Videomu dün izlemişsinizdir. Ee, git veya şey seç. Ne bileyim. Ee, neydi onun adı? Zaten Bo buranın vazgeçilmezi. Umarım e, Mustafa Bo seçmiştir de biraz farklı bir karakter görürüz diyorum. Hemen şöyle Mustafa'yı da görmek istiyorum. Derken lan Mustafa nerede? Harbi mi söylüyorsun? Öldü mü? Oha, ben şu anda var ya şok. Kemal Efe'ye baktığım sırada Mustafa ölmüş abi. Bot dört ile Mustafa şu anda Kemal Efe <laughs> müsabakaya girecek. Abi Mustafa'nın başına çok talihsiz bir olay gelmiştir ya. En baştan ölmek çok sıkıntılı bir durum. Ama maalesef maalesef diyorum abi, ölmüş derken şu anda bot dörde bakar mısın abi, yargı dağıtıyor. <laughs> Çok iyiydi abi. Vallahi enteresan bir maç oldu. İki arkadaşımız da muhtemelen botlar kesti. Hani Kemal kestiyse de görmedi Mustafa'yı. Ama her halükarda şu anda ilk ölen Mustafa olduğu için Kemal kazanmış oluyor. Buradan kendisini tebrik ediyorum. Hemen şöyle yazmak istiyorum abi. Mustafa'nın başına geleni de gerçekten merak ediyorum. Soracağım zaten. Ee, Kemal Efe helal kazandın yazayım şöyle. Mustafa <laughs> dur ne yazmışlar bakayım. Lambot iki ne çıktı? <laughs> Kıdemli ona ver abi. <laughs> Çok iyisin Batman. Harbi söylüyorum, kıdemliyi o, o hak etti. Yani bildiği tokatlaya tokatlaya ikisini de öldürmüş herhalde. Ee, neyse sıkıntı yok abi. Ee, Kemal Efe şampiyonumuz oldu. Buradan kendisini tebrik ediyorum. Mustafa'yı da ayrıca tebrik ediyorum. Başına talihsiz bir olay geldi maalesef ama sıkıntı yok. Her hafta e, yine biz burada olacağız. Siz hiçbir yere ayrılmayın. Kalın sağlıcakla diyorum. Like atmayı ve iki saniyenizi ayırıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.